Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün erken dönem Hristiyan düşüncesinin Latince konuşan o cesur seslerine, yani Latin apolojistlere biraz daha yakından bakacağız.
Evet, bugün milattan sonra 2. ve 4. yüzyıllar arasına bir yolculuk yapıyoruz. Hristiyanlığın Roma dünyasında kendine yer bulmaya çalıştığı oldukça çalkantılı bir dönem.
Aynen. Elimizdeki metinler bize Tertullianus, Minucius Felix ve Arnobius gibi düşünürleri anlatıyor. İnançlarını nasıl savunmuşlar, ne gibi zorluklarla karşılaşmışlar.
Ve tabii akıl ile iman arasındaki o bitmeyen gerilimi nasıl yönetmişler? Bu çok önemli.
Özellikle de Hristiyan düşüncesinin Yunanca'dan Latince'ye geçişi ilginç olsa gerek. Bu yeni Latin yazarlar bazen birbirlerinden çok farklı stratejiler kullanmışlar anladığım kadarıyla.
Dogmalarını açıklamaya çalışmışlar. Yani kimi zaman şaşırtıcı, hatta kışkırtıcı argümanlar duyacaksınız.
Öyleyse hazırsanız bu entelektüel mücadeleye şöyle bir dalalım bakalım. İlk durağımız Tertullianus o zaman.
Evet, Tertullianus. Vay canına, gerçekten de. Ne karakter ama.
Değil mi? Kartacalı bir hukukçu iken Hristiyanlığa geçiyor, sonra rahip oluyor ama durun, bitmedi.
Ha ha, evet, daha ne olsun derken.
Sonra da kilisenin sapkın kabul ettiği Montanizm akımına ilgi duyuyor. Bu nasıl bir hayat böyle yahu? Milattan sonra 155-230 arası yaşamış sanırım.
Aynen öyle. Ve bu çalkantılı hayatı yazdıklarına da fena halde yansıyor. Üslubu keskin, polemikçi, hiç taviz vermiyor.
Kaç eseri vardı günümüze ulaşan?
Elimizde 31 eseri var, çoğu Latince ama Yunanca yazdıkları da olmuş. Yani teolojiden polemiklere, Hristiyan yaşam ilkelerinden dogmaların kanıtlanmasına kadar geniş bir yelpaze. Özellikle Savunma, yani Apologia adlı eseri çok dikkat çekici.
Evet, onun farkı neydi? Doğrudan imparatora değil de yargıçlara hitap etmesi mi? Bu ilginç bir taktik.
Aynen, hem Hristiyanları savunuyor hem de pagan çok tanrıcılığına sağlam eleştiriler getiriyor.
Peki o dönem Hristiyanlara yöneltilen suçlamalar neydi tam olarak? Klasik şeyler mi?
Aslında evet, klasik suçlamalar, gizli ayinlerde çocukları yiyorlar, ensest ilişkide bulunuyorlar falan gibi şeyler. Tertullianus bunları biraz cehalet veya kötü niyet ürünü iftiralar olarak görüp pek ciddiye almıyor açıkçası.
Anladım. Peki daha ciddiye aldığı suçlamalar?
İkinci grup suçlama daha önemli. Roma tanrılarını tanımamak ve imparatora kurban sunmayı reddetmek. İşte bunlar devlet düzeni için tehdit olarak görülüyor.
Ha işte burada Tertullianus'un o meşhur cesareti ortaya çıkıyor. Cevabı resmen bir karşı saldırı gibi.
Tam olarak. Diyor ki, evet tapmıyoruz sizin tanrılarınıza çünkü onlar gerçek değil. Eğer tanrılar yoksa ortada bir din de yoktur. Dolayısıyla biz nasıl dinsizlikle suçlanabiliriz?
Vay be! Yani asıl tanrı tanımaz olanlar bu uydurma tanrılara tapanlardır diye de ekliyor değil mi? Ne kadar keskin bir dil bu böyle.
Kesinlikle.
Ama felsefi açıdan daha da önemli olan onun akıl ve iman ilişkisine bakışı. Justinus ve Athenagoras gibi hani felsefeyle Hristiyanlığı uzlaştırmaya çalışanlara şiddetle karşı çıkıyor.
Nasıl yani? Felsefeye tamamen kapalı mı?
Ona göre felsefe bu dünyanın bilgeliği, İsa ise bunu desteklemeye değil, ortadan kaldırmaya geldi diyor. Aziz Paul'den alıntı yapıyor hatta.
Hangi alıntıydı o?
Tanrı'nın dünyanın bilgeliğini deliliğe dönüştürmek için vaazın deliliğiyle inananları kurtardığını söylüyor. Yani akıl değil, imanın getirdiği o delilik kurtarıyor insanı.
Ve işi bir adım daha ileri götürüyor sanırım. Felsefeyi Gnostikler gibi sapkın görüşlerin kaynağı olarak görüyor.
Aynen öyle. Platon, Zenon, Epikurosçular, Herakleitos hepsi onun hedefinde. O meşhur sorusu var ya, Atina'nın Kudüs'le, akademinin kiliseyle ne işi olabilir diye soruyor.
Çok net bir tavır. Hristiyan için İsa'ya iman yeterlidir diyor yani. Başka bir şeye gerek yok.
Bu tavrının en çarpıcı ifadesi belki de İsa'nın Bedeni Üzerine adlı eserinde karşımıza çıkıyor. Hani o meşhur sözün kaynağı.
Credo quia absurdum mu? İnanıyorum çünkü saçmadır.
Tam olarak o noktaya geliyoruz. İsa'nın beden alması, bakireden doğması, çarmıha gerilmesi, ölmesi, dirilmesi gibi dogmaların akıl açısından saçma olduğunu kabul ediyor önce.
Kabul mü ediyor? İlginç.
Evet, kabul ediyor ama sonra diyor ki tam da bu yüzden inanılması gerekir. Şu sözleri gerçekten inanılmaz. Tanrı'nın oğlu çarmıha gerilmiştir. Bunu söylemekten utanmıyorum çünkü insanların bunu söylemekten utanmaları gerekir.
Vay canına. Devamı daha da çarpıcıydı sanırım.
Evet, Tanrı'nın oğlu ölmüştür. Buna kesin olarak inanılması gerekir çünkü bu saçmadır. İsa gömülmüş ve yeniden dirilmiştir. Bu olay kesindir çünkü imkansızdır.
Ne? Buna kesin olarak inanılması gerekir. Çünkü bu saçmadır mı diyor. Bu akıl alır gibi değil. Akla resmen meydan okuyor.
Tam bir meydan okuma. İşte meşhur Credo quia absurdum. İnanıyorum çünkü saçmadır sözünün kökeni bu pasajlar.
Peki teolojisinde başka öne çıkan ne var? Kutsal üçleme konusunda mesela.
Kutsal üçleme konusunda Logos'un yani kelamın Tanrı'nın oğlu olduğunu, Tanrı'dan çıktığını ama onunla aynı tözden olduğunu söylüyor. Yani öz olarak birler. Güneş ve ışını benzetmesini kullanıyor. İsa Tanrı'dan sıra bakımından ayrılır, doğa bakımından değil diyor.
Anladım. Peki şu ruhun maddi olduğu iddiası neydi? O çok ilginç geldi bana.
Evet, o da ilginç bir nokta. Bazı ifadeleri Tanrı'yı ve hatta ruhu maddi, yani bir tür cisim olarak gördüğü yorumlarına yol açıyor. Biraz Stoacı felsefeyi andırıyor bu açıdan.
Ruhun maddi olması mı? Bu onu nereye götürüyor peki?
Bu görüş onu traditionalizm denen teze götürüyor. Yani ruhlar Tanrı tarafından her seferinde yeniden yaratılmıyor, creationism, anne babadan bedenle birlikte geçiyor diyor.
Ne? Yani ruhlar da mı kalıtımsal ona göre? Bu acayip.
Evet, bu hem asli günahın nasıl geçtiğini açıklıyor ona göre, hem de Platon'un ruhun bedenden önce var olduğu ve ruh göçü fikirlerini kesin olarak reddetmesini sağlıyor.
Hatta ruhun gıdası bilgeliktir diyenlerle alay ediyordu sanırım.
Aynen öyle. Eğer öyle olsaydı dünyadaki onca cahil insan açlıktan ölürdü diyor. <laughs>
Aha, bu gerçekten iyiymiş. Sivri dilli ama zeki bir adam. Pekala, Tertullianus'tan sonra sanırım daha sakin bir limana yanaşıyoruz.
Evet, şimdi çok daha farklı bir üslupla karşı karşıyayız. Sırada Minucius Felix var. O da Kartacalı ama Tertullianus'tan önce mi sonra mı yaşadığı biraz tartışmalı.
Ama üslubu çok farklı dedin. Nasıl bir farklılık bu?
Evet, çok daha farklı. Ana eseri Octavius bir diyalog şeklinde Cicero'nun Tanrıların Doğası üzerine eserini model almış.
Diyalog mu? Kimler konuşuyor peki?
Paganizmi Cecilius adlı bir karakter savunuyor, Hristiyanlığı ise Octavius. Minucius'un kendisi de sanki bir hakem gibi duruyor. Ve en önemlisi Tertullianus'un aksine Yunan felsefesine karşı çok daha olumlu bir tavrı var.
Anladım. Eserin içeriği de daha sınırlıymış galiba. İsa'nın adı pek geçmiyor, kutsal üçleme gibi konulara girmiyor dedin. Hedef kitlesi farklı mıydı acaba?
Tam da öyle görünüyor. Sanki daha çok kültürlü paganları hedefliyor. Hani bakın Hristiyanlık öyle korkulacak, barbarca bir şey değil. Hatta sizin felsefenizde ortak noktaları var demek ister gibi.
Suçlamalar yine aynı mı peki? Ahlaksızlık, çocuk kurban etme falan.
Evet, suçlamalar benzer. Minucius bunları iftira olarak reddediyor ve hatta bu suçları asıl paganların işlediğini ima ediyor. Ama en etkileyici kısımlardan biri bence Hristiyanların neden tapınakları veya sunakları olmadığı suçlamasına verdiği cevap.
Neymiş o cevap? Merak ettim.
Octavius'un ağzından diyor ki, Tanrı evrene sığmaz ki ona tapınak yapılsın. En iyi mabet insanın kendi kalbidir. Gerçek kurban ise masumiyet, adalet ve hilesiz eylemlerdir. Oldukça şiirsel bir savunma değil mi?
Gerçekten çok zarif. Peki felsefeyle ilişkisi nasıl? Tertullianus gibi reddetmiyor dedin, uzlaşma mı arıyor?
Kesinlikle uzlaşma arıyor. Tanrı'nın varlığı, tekliği, evrendeki inayeti, hatta yeniden dirilme gibi konularda aklında kanıtlar bulabileceğini savunuyor.
Hatta daha da ileri gidiyordu sanırım. Yunan filozofları için ilginç bir şey söylüyordu.
Evet. Özellikle Platon'un Timaeus diyaloğunda Hristiyanlığa çok yakın görüşler ileri sürdüğünü iddia ediyor. O kadar ki O kadar ki şöyle diyor.
Ne kadar ki?
Onlar yani Hristiyanlar zamanımızın filozofları, eski Yunan filozofları ise kendi dönemlerinin Hristiyanlarıdır.
Ne? Yunan filozofları kendi dönemlerinin Hristiyanları mı? Bu çok iddialı bir söz, vay canına. Neredeyse felsefe Hristiyanlığa çıkıyor demek gibi bir şey bu.
Aynen öyle. Oldukça radikal bir uzlaşma çabası aslında.
Peki ya yeniden dirilme konusu? O da akla pek yatkın gelmiyor ilk bakışta. Onu nasıl savunuyor?
Onu da akla uygun buluyor. Stoacıların, Epikurosçuların ve Platon'un da dünyanın bir sonu olacağını kabul ettiğini söylüyor. Ve diyor ki, eğer Tanrı insanı hiçten yarattıysa neden ikinci kez yaratamasın? Hatta ikincisi daha kolaydır diyor.
Mantıklı bir çıkarım aslında kendi içinde.
Ama Platon ve Pitagorsçuların ruh göçü fikrini saçma bulup reddediyor. Orada net bir ayrım yapıyor. Yeniden dirilme akla uygun, ruh göçü değil diyor.
Anladım. Peki ahlak konusunda? Orada da bir üstünlük iddiası var mıydı?
Hem de nasıl? Çok net karşılaştırmalar yapıyor. Siz zinayı yasaklarsınız ama yaparsınız, bizde ise suçu düşünmek bile günahtır gibi argümanlarla Hristiyan ahlakının üstünlüğünü vurguluyor. Niyetin önemine dikkat çekiyor.
Tertullianus'un keskinliğinden sonra Minucius Felix'in bu diyalogçu, uzlaşmacı tavrı gerçekten ilginç bir tezat oluşturuyor. Sırada kim var peki? Yaklaşım daha da mı değişecek?
Hem de nasıl? Üçüncü ismimiz Arnobius ve onun yaklaşımı gerçekten şaşırtıcı. Hatta bazı yönleriyle modern bile sayılabilir.
Hadi bakalım, Arnobius. O da Kuzey Afrikalı, milattan sonra 3. yüzyıl sonu, 4. yüzyıl başı. Yine paganlıktan Hristiyanlığa geçmiş. Onu bu kadar farklı kılan ne peki?
Arnobius, aklın sınırlarını vurgulayan, şüpheci bir temelden hareketle imanın meşruluğunu savunuyor. Bu yaklaşımıyla Gazali'yi, hatta Pascal'ı haber veriyor adeta. Paganlara Karşı adlı eserinin ikinci kitabı bu açıdan çok önemli.
Şüphecilikle imanı savunmak mı? Bu ilginç bir strateji yahu. Nasıl yapıyor bunu? Paradoks gibi duruyor.
Şöyle başlıyor, önce şu klasik suçlamaya cevap veriyor. Hristiyanlık Roma'nın başına felaketler getirdi. Arnobius diyor ki, felaketler hep vardı, hatta Roma Hristiyanlık sonrası daha da güçlendi. Ayrıca İsa'nın öğretisi barışı emreder. Mucizeleri ve Hristiyanlığın zulme rağmen yayılmasını da kanıt olarak sunuyor. Ama asıl bomba sonra geliyor.
Nedir o bomba? Merak ettim şimdi.
Paganlara dönüp diyor ki, bakın siz bizim kutsal metinlerimize inanmıyorsunuz, biz de sizinkilere.
Gelecekle ilgili vaatleri, ölümden sonrasını kimse kanıtlayamaz. Peki, iki belirsiz durum karşısında hangisi daha akıllıca?
Evet, hangisi daha akıllıca?
Hiçbir umut vermeyen sizin inancınız mı, yoksa kurtuluş umudu sunan bizimki mi? Bizimki yanlış çıksa bile bir kaybınız olmaz. Ama sizinki yanlış çıkar ve bizimki doğruysa kaybınız sonsuz olur. İşte bu.
Vay canına. Bu resmen Pascal'ın ünlü bahisinin Wager'nin ilk versiyonlarından biri. Yani inanmak, inanmamaktan daha rasyonel bir kumar diyor adeta. Riski az, potansiyel kazancı sonsuz. Çok modern bir düşünce tarzı bu o dönem için.
Kesinlikle. Çok çarpıcı bir argüman.
Peki ya inanma iradesi dediğin şey, o nasıl bağlanıyor buna?
O da bunun devamı gibi. Madem kesin bilgi yok ve bahis Hristiyanlık lehine görünüyor, o zaman en azından inanmaya inanmayı deneseniz diyor paganlara. Bir irade gösterin, bir adım atın diyor.
Sonra da insanın bilgi konusundaki kibrini kırmaya mı çalışıyor?
Aynen. Bırakın Tanrı'yı, kendimizi bile tanımıyoruz diyor Sokrates'e atıfla. Uyku nedir, rüya nedir, görme nasıl olur? Bunları biliyor muyuz gerçekten? Yoksa filozofların çelişkili teorilerini mi tekrar ediyoruz diye soruyor.
Yani aklın yetersizliğini gösterip imana yer açmaya çalışıyor. Pratik hayatta da sürekli kanıtlanmamış şeylere inanarak yaşadığımızı söylüyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Yolculuğa çıkarken eve döneceğimize, ekerken biçeceğimize, evlenirken iyi bir eş olacağına inanıyoruz. Bunlar da birer inanç değil mi? Bois diye soruyor. Günlük hayatımız inançlarla dolu aslında.
Çok doğru bir nokta. Hatta filozofların sistemlerinin de birer inanç olduğunu söylüyor sanırım.
Evet, Platon'un ideaları, Demokritos'un atomları, bunlar da kanıtlanmamış inançlar diyor. Siz Platon'a inanıyorsunuz, biz İsa'ya. Sizin Platon'a inanmanızdan daha akılcı bir tarafı yok bizim İsa'ya inanmamızın diyor adeta.
Bu çok radikal. İnsanla hayvan arasındaki farkı bile sorguluyor dedin. Aklın üstünlüğü iddiasını zayıflatmak için mi?
Evet, aklın o mutlak üstünlüğü fikrine meydan okuyor. Şu mağarada tek başına büyütülen çocuk örneği de çok çarpıcı. Hiçbir doğuştan bilgiye sahip olmayacağını, dili bile bilmeyeceğini söylüyor. Bu Platon'un doğuştan bilgi ve ölümsüz ruh fikrine doğrudan bir saldırı.
Peki amacı ne tüm bu şüphecilikle? İnsanı aşağılamak mı?
Hayır, tam tersi. Amacı insanın kendi kendine yetemeyeceğini, aklın sınırlarını göstermek ve böylece Tanrı'nın lütfuna İsa aracılığıyla gelen kurtuluşa olan ihtiyacı vurgulamak. Eğer insan ruhu zaten mükemmel ve tanrısal olsaydı, kurtuluşa ihtiyacı olmazdı diyor.
Yani insanı alçaltmak değil, Tanrı'yı ve İsa'yı yüceltmek asıl amaç.
Ne kadar farklı yaklaşımlar. Tertullianus'un o radikal, saçma olduğu için inanıyorum tavrı, Minucius Felix'in akıl ve felsefeyle köprü kurmaya çalışan diyalogları ve Arnobius'un aklın sınırlarını kullanarak imanı savunan şüpheci duruşu.
Gerçekten de öyle. Hepsi aynı inancı savunuyor ama yöntemleri geceyle gündüz gibi farklı.
Ve bu tartışmalar sadece eski teolojik meseleler değil aslında. İnanç, akıl, kanıt, şüphe. Bu kavramlarla nasıl başa çıkacağımız sorusu bugün de güncel değil mi?
Kesinlikle güncel. Bu erken dönem düşünürler kendi çağlarının araçlarıyla retorik, felsefe, kutsal metinler bu zorlu sorulara cevap aradılar. Bu çabaları anlamak belki de sizin de kendi inançlarınızı veya sorgulamalarınızı ifade etme biçimleriniz üzerine düşünmenize yardımcı olabilir.
Evet. Bugünkü bu derinlemesine incelememizin sonuna gelirken aklınızda belki şu soru kalabilir. Bu üç farklı stratejiden felsefeyi reddetmek mi, onunla uzlaşmak mı, yoksa aklın sınırlarını imanın lehine kullanmak mı, hangisi günümüz dünyasında derin inançları ifade etmek için daha geçerli olabilir?
İnanç, aklın tamamen ötesinde midir, onunla uyumlu mudur, yoksa belki de tam da aklın kendi sınırları tarafından mı meşrulaştırılır? Ne dersiniz? Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.